Hardal tohumu, sağlık açısından oldukça faydalı bir besindir. İçerisinde yüksek miktarda antioksidan bulundurması sayesinde vücudu serbest radikallerden korur ve kanser riskini azaltır. Ayrıca hardal tohumu sindirim sistemini düzenler ve sindirim sorunlarına iyi gelir. Hardal tohumu aynı zamanda antiinflamatuar özelliklere sahiptir ve vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Bu sayede eklem ağrıları ve romatizma gibi rahatsızlıkların tedavisine destek olur. Hardal tohumunun içerdiği yüksek miktarda lif sayesinde tokluk hissi verir ve kilo kontrolüne yardımcı olur. Aynı zamanda kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olur ve kalp sağlığını korur. Hardal tohumu ayrıca cilt ve saç sağlığı için de faydalıdır. Antioksidan özellikleri sayesinde cildi gençleştirir ve saç dökülmesini önler. Tüm bu faydalarıyla hardal tohumunu düzenli olarak tüketmek sağlığımız için oldukça önemlidir. Ancak herhangi bir sağlık sorunu ya da alerjiniz varsa öncelikle doktorunuza danışmanız önemlidir.